Bu video V4 Race Awakening videosunun 3. bölümüdür. Bir önceki bölümü izlemek için sağ üst karttan videoya ulaşabilirsiniz veya kanaldan da videoya ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Kızıl kafayla konuştunuz. Tüm görevler bitti. Geliyorsunuz tekrardan buraya. Zaman tapınağına geliyorsunuz. Buradan yukarıya çıkıyorsun. Intake. Basılı tutun. E'ye basılı tutuyorsunuz. Ve kapıyı açıyorsunuz buradan. Kapıyı açtıktan sonra şeye gidiyorsunuz. Geldim buraya. Aynen. Buraya geliyorsunuz. NG Notte'la konuşuyorsun. Ben fullediğim için zaten. Ben de bir şey demiyor. Konuştuktan sonra şey diyor, full moon olması lazım diyor falan. O tarz bir şey. Tam diyaloğu hatırlamıyorum. Arkadaşlar şimdi V4 yapacağız. V4 yapmak için gereken gereksinimler şunlar. 3 ayrı ırka sahip olmanız lazım. Benim gördüğünüz gibi 3 ayrı ırk, hepsinde V3 olması lazım. Ben Mink'im. Diğerleri de farklı bir ırk olacak yani. Örnek veriyorum, Melek'le Human. Her ırk için farklı bir yer var. Şöyle göstereyim. Mesela bu yer Ghoul ırkının olduğu yer. Mezarlığımsı. Bu yer Angel. Gördüğünüz gibi bulutlarla kaplı falan. Burası insan, human. Human ırkı için burası. Burası ise aynen Mink. Benim ırkımın olduğu yer yani. Teker teker anlatayım çünkü kafa karışıklığı olabilir ilk defa gelenler için. Burası da Cyborg ırkının yeri. Ve son olarak Shark ırkı. Burada direkt girişin yanında. Balık adamların olduğu yerde burasıydı. Şimdi mantık sistem şu şekilde çalışıyor. 3 farklı ırka sahipsiniz. Ardından full moon olması lazım. Yani ay evrelerinden full moon olması lazım. Ekranda görüyorsunuz zaten şu anda. Full moon olduktan sonra herkes gösterdiğim yerlere geçecek. Ama nasıl geçecek? Şöyle. Ben mesela ırkım burada ya. Geldiniz buraya. Burada kapının tam ortasında burada bekliyorsunuz. I full moon diyelim. Mesela oyun içinden mi konuşuyorsunuz? Koordinat amacıyla 3, 2, 1 ardından go dediğiniz anda V3 basıyorsunuz. Yani T'ye basıyorsunuz. Aynı anda bastığınızda 5, 4, 3, 2, 1 diye sayıyor. Kapı açılıyor, giriyor. Ondan sonrasında da herkesin kendi çapında görevleri var. Her ırkın kendi görevleri var.
Onları yaptıktan sonra V4 için bir tane kapışma gerçekleşiyor. Artık orada sırayla yaparsınız. Zaten bu anlattıklarım sadece anlatım. Birazdan göstereceğim nasıl yapılacağını. Çark falan yerleştirmem muhabbeti var. Onları da göstereceğim. Şu anda full moon olmasını bekliyoruz. Dediğim gibi full moon olunca tekrardan kaydı açacağım. Arkadaşlar şimdi full moon oldu. Şimdi her ırk kendi yerine geçti. 3 2 1 diye sayacağız. Ardından da trial yerine gireceğiz. 3, 2, 1. Herkes bassın. Herkes trial'a T'ye bastığı için trial'a giriyoruz şu anda. Her ırkın kendine özel görevleri vardır. Human ırkındayım ben şu anda. Human ırkının görevi bir tane boss keseceğiz. Bu kadar. Allah karakter düştü. Tamam, diğer arkadaşların da şimdi trial'larını bitirmesini bekleyeceğiz. Tamamdır. Diğerleri de bitirdi. Şimdi burada açık arena var. Bir arkadaş yabancı. Full Moon için başka sunucuya geçmiştik. İnşallah bize saldırmaz. Direkt öldüreceğim onu. Tamam. Diğer hakimi reset çekin sizi. Sen de reset çek. Tamam. Şimdi ben kazandım bu düelloyu. Düelloyu kazandığım için bir tane ruh böyle götürüyor bizi. Ruhu takip edin bunu. Burada bizi çark yerleştireceğimiz bir yere geldi. Buradan tekrardan E'ye basılı tutuyorsunuz. Bu V4'ü açacağınız yer olacak. Bunu şey yaptınız. Tekrardan buraya geliyorsunuz. E'ye basıyorsunuz. Ardından çarkınızı seçiyorsunuz. Ben daha öncesinden yaptığım için bütün çarklar dolu. Yani olmuyor. Normalde siz çarka tıklayacaksınız, ardından V4 Awakening'iniz açılmış olacak. O çarkı taktıktan sonra sadece V4 Awakening'i açmış oluyorsunuz. Görmüşsünüzdür, V4 Awakening'i açtığında milletin etrafında mesela böyle garip garip efektler falan çıkıyor, özellikler oluyor. Bu özellikler içinde diğer 3 çarkı da takmanız gerekiyor. Tabii ki de o çarkları da takmak için de bazı şeyler gerekiyor. Ayrıca V4'ün süresini de uzatmanız lazım. Normalde ilk seferinde V4 taktığında süresi çok az oluyor. Hemen bitiyor yani V4 açtığınızda. Onun da süresini nasıl uzatılır göstereceğim. İlk seferde eğitim gerekmez. Şimdi bu V4'ün süresini açmak için ve trial yapmak için gerekli olan şeyler şunlar. Arkadaşlar ilk öncelikle aç kapat aç kapat yapmanız lazım V4'ünüzü. Bunun olayı neden? Hemen anlatayım. Geliyorsunuz buradan. İçeri girdiniz Temple of the Time'dan. Buraya geldiniz. Ancient One. Bununla konuşuyorsunuz. Bu abimiz bize şeyler diyor. Şu kadar aç kapa aç kapa yaparsan şu fragmanın karşılığında yükseltmeni yapabilirsin. Süresini uzatabilirsin tarzında bir eleman.
Ben de şu anda 2000 fragment istiyor. Siz ilk yaptığınızda fragment istemeyecek. Ondan sonra der mesela 2-3 kere aç kapat yapacak diyecek. 2-3 kere aç kapat yapacak yapın diyecek diyelim. Ondan sonra geleceksiniz. Buradan aç kapat yaptıktan sonra fragmentınızı ödeyeceksiniz. Ödedikten sonra tekrardan trial yapmanız gerekiyordu sanırsam. Diğer şey yapmanız için. Aşamaya geçmeniz için. Tekrardan trial yapıyorsunuz. Çarka yerleştiriyorsunuz. Geliyorsunuz. Aynı şekilde aç kapat aç kapat yapacaksınız V4'ü. Birazdan göstereceğim nasıl yapacağınızı. Öyle öyle ödüyorsunuz. Toplamda 26.750 fragment karşılığında V4'ünüzü full awake yapabiliyorsunuz. Şimdi ise V4 nasıl aç kapat yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle V4 açmak için ya hasar almanız gerekiyor ya da hasar vermeniz gerekiyor. İkisini de birlikte de yapabilirsiniz. Şu şekil vuracağım. Gördüğünüz gibi sol altta bir bar var. O bar doluyor şu anda. Bak. Gördünüz mü? Bak. Mesela karşıda vurdu bana. Doluyor. Dolmak üzere, az kaldı. Dolduktan sonra var. Y tuşuna basabilirsiniz veya üstesine gelip tıklayabilirsiniz. Y'ye bastığınız zaman şöyle bir açılma efekti var. Normalde full awake olduğunda çok daha hızlı bir şekilde açıyor. Şöyle göstereyim. Human bu şekilde. Aç kapat yaptınız mesela. 2-3 sefer aç kapat yaptınız. O giderek artıyor bu arada. Geliyorsunuz tekrardan buradan Ancient Zone. Konuşuyorsunuz. Gerekli sayıda aç kapat yaptıktan sonra sizden fragment istiyor. Fragment'ı ödedikten sonra süresi uzuyor. Ondan sonra the next trial falan yazarsa şey yani mesela diğer trial için hazır falan yazarsa tekrar aynı şekilde trial yapıyorsunuz. Yani ırkları şey yapıyorsunuz falan, görev yapıyorsunuz az önce gösterdiğim. Onu yaptıktan sonra tekrar geliyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bir ısın gel diyecek. Mesela aç kapat aç kapat yap gel diyecek. Zaten ekrana koyacağım ben onların hepsini. Ne kadar gerektiğini falan. Bütün ırklar için aynı istiyor bu arada. 27.000 istiyor. Bu şekilde Race V4'ünüzü full awake yapabilirsiniz. Video bu kadardı. Bu video serimizde V4 Awakening, v4 Race, v4 Irk nasıl yapılır? Onu anlattım. Güzel anlattığımı düşünüyorum. Eğer bir anlayamadığınız, yapamadığınız bir kısım olursa yorumlardaki kısımdan yazabilirsiniz veya Discord sunucumuza katılıp oradan yazabilirsiniz. Size yardım ederler. Bunun dışında başka bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız sevinirim. Discord sunucusuna katılmak isteyenler açıklamadaki linkten veya yorumlardaki linkten sunucuya katılabilir. Başka bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay.